Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nisan iki bin yirmi üç Antalya namaz vakitleri nedir sorusuna bu videoda yanıt vereceğiz. Sizler de her ay düzenli olarak yayınlanacak olan namaz vakitlerinden haberdar olmak için aşağıdan videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Görmek istediğiniz tarih, saat ve vakit için videoyu durdurup kontrol edebilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Allah kılmış olduğunuz namazları ve yapmış olduğunuz duaları kabul etsin. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.